Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünleri sizlerle birlikte P K X'de bir video ile yine karşınızdayız. Bugünleri arkadaşlar P K X'de kendimize yeni kıyafet alacağız. Böyle paralar biriktirdik. Bir sürü paramız var. Ya ev ya da kıyafet almayı düşünüyorum. Ev, ev düşmese paramıza kıyafet almak istiyorum. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle abone ve like olunca ben çok seviniyorum ve hep böyle video atmaya devam edeceğim. Gelin arkadaşlar birinci evlere bakalım. Gelin bakalım neler var burada. Herkes, her şey arkadaşlar gerçek paranın bu arada. Bakalım evler var ama gerçek paranın. Böyle kıyafet mi alsak bilmiyorum yani. Böyle benim evim on like olmuşuz. Teşekkür ederim. Böyle bu arada niye gelmiyorsunuz arkadaşlar? Beraber hepimiz buluşalım. Burada bakıyorum böyle. Ee, bu değil. Hayır, buna param yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Bakalım başka neye yetiyor. Şunu da almak istemiyorum. Şuna, şuna da düşünüyorum. Arkadaşlar ben e, bu videonun altına P K X D ismini yazacağım. Kodunu da yazacağım. Oradan hepiniz bana istek atın. Ben hepinizin isteğini kabul edeceğim. Ve ım, istek, istek atanlar yazsınlar. Ben istek attım sana. Ben de hepinizi kaydedeceğim ve hep beraber video çekebiliriz ya da buluşuruz. Aa, şu kıyafet de var. Şunu alıyorum ya. Şu çok güzel. Çok tatlı. Ben bunu aldım. Aldım arkadaşlar. Ay ay ay, çok heyecanlıyorum. Aldım böyle tatlılar. Aa, iki yüz otuz üç T L'm kaldı. Ne az. Şimdi gelin böyle kıyafetimi giyelim. Nerede? Evet. Oy, çok tatlı olduk arkadaşlar. Mükemmel olduk. Benim kuyruğum vardı. Bu arada kuyruğum çıktı. Yüzde bunu aldım. Bence çok tatlı. Sizce yoruma yazın arkadaşlar. Tatlı mı olduk böyle? Evime girelim. Hadi evimin rengini değiştireceğim. Kötü duruyor. Evim böyle. Güncellemeye özel sanki. Seri plaja çevirdim. Sadece dışını eleyeceğim. Bir tane şunu değiştir. Bunun yerine şunu koymak istiyorum. Bir de evimin rengini değiştireceğim. Hmm, değiştirelim böyle. Mavi renk yapacağım. Seriye özel olsun. Plaja özel. Evet, böyle oldum. Şimdi ise gidelim biraz herkese pet takası yapalım ya. Bakalım bana pet verecekler mi? Herkes yapıyorum. Bir kızla değiştirdim. İki kızla. A, beş kişiyle falan değiştirdim arkadaşlar. Ama onun videosunda ayrıca belki çekeceğim.
Bakalım, aa, bunlar var. Şunlar hiç verene benzemiyorlar ama yine de deneyelim. Şu kızda sayacağım. Hangisini vereceğim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuna düştü. Bakalım kabul edecek mi? Hayır, kabul etmedi. Ya kabul etmediler arkadaşlar. Gidelim şunlara yapalım. Aa, şunlar da kabul etmiyor. Neden şu? Neden yani? Neden kabul etmiyorlar? O zaman biz de yani pet takası yapmadığımıza göre, kıyafetimizi aldığımıza göre videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Aa, bu ne? Yeni gelmiş. Bu ne arkadaşlar? Bilenleriniz varsa yoruma yazsın. Ben bilmiyorum bu ne olduğunu. Evet, bir videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Yeni short videoma koşun ve bakın. Tamam mı? Like da atın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bye.